Evet arkadaşlar, bugün Brookhaven'a güncelleme geldi. Kardeşimin de kanalından izleyebilirsiniz. Benim de kanalımdan izleyebilirsiniz.
Biraz sorun çıktı Brookhaven'ı dilerken de dilebildim.
Evet. Güncelleme gelmiş oyuna. Ondan dolayı.
Bakın arkadaşlar, benim Galatasaray formam.
Kardeşim Galatasaray taktı. Ben Beşiktaş taktım. Sarçmento Rafa. Ya ya.
Abi canım doğum günü oynuyor muyuz?
Hı. Gel alak. Ondan sonra güncellemeye geçecek. Yeni bir güncelleme gelmiş. Bugün onu inceleyeceğiz.
Ben
Bayağı mükemmel şeyler gelmiş. Kasanın yerini de bilmiyoruz ama bir dahaki videoda gizem videosu yaparız.
de sen de güzel.
Hı. Tamam. Bir dahaki videoda gizem videosu yaparız bulamazsak kasayı. O videoda kasanın yerini buluruz. Gel.
Geliyorum, beni bekle abi.
Çok güzel şeyler gelmiş.
Abi geliyorum.
5 tane ev gelmiş arkadaşlar. Biri gereksiz ama
Birisi iptal edildi, birisi hastane, birisi depo.
hastane yok yani. İkimiz de çıkarak mı?
Ben de
İkimiz de çıkarak mı?
peki abi ben
Ben çıkarayım sana, o da arkadaşı veririm. Evet arkadaşlar.
köpeği giymesin, köpeğin şeye bari. Köpeğimi dilerse ayıp olur.
Köpeklerden korkarım ben. Oldu mu?
Ben kedilerden asla korkmam.
Oldu mu? Geldi mi sana?
Açayım.
Şimdi ilk olarak böyle bir evimiz var.
Böyle polis aleti var.
İzliyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Neredesin abi?
Gösteriyorum arkadaşlar evin etrafını.
Şöyle. Evet. Abi araba çıkar.
Dur içeri girme şimdi. Gösterdim eve.
Abi araba çıkardıysan bagajı verelim.
Dışını. Çıkarmadım. Buralara en son bakarız. Şimdi. Gir buradan içeri. Burada
Abi ben polis pis yapıyordum, ne yapıyordum biliyor musun?
ne yapıyorum?
Burada bir sürü polis hamburger yemeklerimi yiyordum. Sonra dedim dışarıdan Hamburgerlerimi koyuyorum.
Bak şimdi benim burada arkadaşlar gözüme ilk çeken şey kola otomatı.
Biraz ben de seviyorum arkadaşlar kolayı. Ben çok
Yeni çek. Benim en sevdiğim içecek.
Ben yiyeceğim. İki tane aldım. Abi iki tane aldım. Bak.
İki tane almış kardeşim yanlışlıkla. Benim sesim kardeşime geliyor mu onu bilmiyorum ama ikimizin sesi de kendi kanallarına geliyordur.
İki tane kola aldım arkadaşlar. Bir tane var, bir tane daha var etrafımda.
Genelde devam edelim.
Kesin
Çok şey yapmadan. Burada bir masa var. Görünüyor mu sende?
Görünmüyor.
Ben de şurası gözükmüyor. Havada duruyormuş gibi görünüyor biraz. Burada bir sandalye var. Nöbet tutmak için.
Şöyle aşağı inebiliyoruz arkadaşlar.
Bak kutular var. Silah var.
Böyle bir polis alanı var.
Bak hadi burada silah var.
Hırsızlar böyle böyle diyebiliyor.
Bak burada silahlar var. Buraya gel. Yeni yeni silahlar buldum.
Sen de isteyebilir miyim? Tamam, o zaman ben de gösteriyorum ya, ikimizden dönmeyecek mi arkadaşlar? Dönebilecek mi ikimizden de?
Görecek.
Ha.
Yani üst katta daha her şeyi bitiremedik.
Tamam diyorum. Arkadaşlar böyle bir polis alanımız var.
Köpeğini hapset oraya.
Köpeğimin adı Pıçı.
Öyle kızım.
Köpeğimin adı Pıçı.
Rıfkı olsun. Rıfkı.
Hayır Pıçı.
Fıçı.
Tamam hadi o zaman türlü olsun.
Güllü.
Hayır türlü değil. Türlü.
Tüllü. Tüllü. Hadi gel. Gel.
Köpeğim seni şuraya bağlayayım mı? Tulama değil.
Ya neredesin Aliye?
Sen neredesin nerede? Ben yukarı.
Ne, yukarı kata mı çıktın? Gel gidelim.
Arkadaşlar böyle bir badajımız da var.
Yukarı kattan başlayacağız ya.
Burada hala polis aleti var.
Şimdi burada bir tane
Böyle burada oturabilirsiniz.
gelsene Aliye bir yukarı.
Böyle açıyorum arkadaşlar.
Gelsene bir yukarıya, arkadaşlarımızı göstereyim. Daha bir sürü ev var.
Küçük köpeğim.
Burada fakir bir bilgisayar var. Küçük.
Ben bunu
Burada koca bir kır bilgisayarı var. Hacklenmiş bilgisayar. Burası da böyle değişik bir bilgisayar.
hemen dışarıda evet size göstereyim.
Şimdi gel alt kata geçiyoruz.
Şöyle araba park ediyorum.
Gel buraya bakalım. Çık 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 çık.
Burada helikopterimiz.
Helikopter.
Helikopter,
Binemiyoruz ama premium'da biniyoruz ama süremiyoruz. Götür kaptı. Premium'da sürülmüyor.
Kim ya? Hadi sen bunu diyebiliriz.
Gel.
Helikopter.
Gel aşağı inek. Gelsene.
Neredesin? Ben tuvaletimi yapıyorum. Hadi.
Ya hadi gel hadi ya.
Ben artık yine tuvaletimi.
Teliflerler seni, bir daha video koyamazsın. Benim canlımı telifledikleri gibi.
Ay, telefon düştü arkadaşlar.
Aşağı katı inceleyeceğiz. Gel daha aşağı katı bitiremedik.
Tamam ya.
30 dakika olacak video herhalde.
Neredesin?
Buradayım. Aşağıdaki yer. Burası bana bir şeyi anımsattı. Böyle
Böyle bir badacımızdan güzel.
ev Game Pass'li bir ev vardı ya. Orada böyle jet duruyordu tam şurada. Ona anımsattı bana.
Süper.
Gel aşağı kata. Buraya gel buraya. Burada iki tane sandalye var nöbetçilerin oturması için.
Böyle çok açılabiliyor arkadaşlar.
Burada foto çekilme yeri var.
Açıp kapanabiliyor.
Burada böyle fotoğraf çekilme yeri var.
Ya burası neresi?
Burayı bilmiyorum. Burası kasanın oraya falan mı gidiyor acaba?
Oo, olabilir.
Tıklayıp gizli bir yere mi geçiyoruz?
Olabilir.
Gel şimdi buraya bakalım. Burası hapis. Burada bir şey yok.
Abi, böyle arkadaşlar ölçmelerimiz de var.
Gel ya.
Pıcık pıcık pıcık.
Anne gel. Şimdi burada kamera var.
Böyle bir tuvaletimiz var. Ben tuvalet demişler.
Gelsene Aliye. Gelsene.
Tam geliyorum.
Ya bir sürü evimiz var. Bakmamız lazım.
Var ya.
Kısa kısa bak.
Siyah siyah.
Bak burada sorgu odası var.
Şurası neresi?
Hı? Neresi? Burası da buradan izliyorlar insanları. İnsanlar göremiyor. Buradan sadece buraya oturup izleyenler görüyor.
Topşuma.
Şimdi geç sen mesela karşıya.
Dur topşumu yıkayayım. Lezzet diğer topşa.
Geçenki odaya git. Az önce girdiğimiz odaya.
Dedim.
Beni görebiliyor musun?
Göremiyorum.
Burada cam var değil mi? Ama bak ben seni görebiliyorum. <laughs>
Tamam. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şu polisten bir şey alacağım. Çok mutlu olacağım şimdi. Hemen şuradan fotoğraflara diyelim. Yok yemek diyelim. Kalkamıyor.
Yani.
Şey hemen göstereyim.
Gel gel. Ev bitti gel.
Tam geliyor.
Dedim.
Bitti, gelsene. Sorgu odasına sıçmışsın.
Soğuk odasına sıçayım.
Gel.
Yes.
Üstünde olduğu için bize çok zaman kaybettin sen. Hemen itfaiyeye geçiyoruz hızlıca.
İtfaiyede böyle.
Ya buradan helikopterden başlayak.
Bir daha aşağıya.
Helikopterden başlayak gel.
Hı hı. Helikopter tabii ki olur biliyorum.
Helikopteri çok güzel desenli bir helikopter yapmışlar ama bak.
Oo, güzel.
Ambulans helikopteri. İnsanların canını kurtarmak için.
Güzelmiş.
Güzel. Rengi falan da güzel. Premium olsa bunu alırdım. Gel.
Ama olsa ben asla ve asla dilerdim bu oyunu.
Şimdi daha daha güzelleri var hadi ya. Çok güzel bir ev daha var. Oraya da gideceğiz.
Oo, işimiz var.
Bak burası farklı.
Oo.
Gel. Burada böyle camlar falan var, gördün mü?
Oo, bayağı güzelmiş burası.
Burada oturup burası neresi biliyor musun?
Hadi.
Toplantı odası. Burada itfaiyeciler konuşuyor, toplanıyor. Burada karar alıyorlar. Ortak karar.
Şimdi burada böyle bir acı gibi bir şeyimiz var.
Güzel oldu. Harita bak. Dünyanın haritasını gösteriyor. Türkiye nerede?
Dünya böyle kırmızı.
Türkiye nerede?
Türkiye ortada.
Şurası mı acaba?
Türkiye ortada.
Burada yine bir oturak var. Burada zaten baş bölüm.
Şöyle bir bakalım.
Aliye, hiç sen itfaiyeye gittin mi hayatında? Gerçek hayatta.
Hayatımda hiç para gitmedim.
Yanıma bir gelsene.
Şöyle bir alanımız var.
Yanıma gel, yanıma. Nereye gidiyorsun?
Panda, ben duvarların üstüne tırmanmayı çok severim.
Anne gel ya. Anne gel. Bak burada böyle baş itfaiyeciler oturur, gördün mü?
Ne yapayım teyze senin suyun.
Burada bir tane kadın oturur der, A odasına geçebilirsiniz der hastanelerde mesela.
Dur ben hemen senin şöyle sileyim.
Burada kırmızı sandalyeler var.
Oturayım şöyle.
Gel.
Kaçmıyor arkadaşlar.
Ya burası da farklı. Labirent gibi bir şey var. Burada da. Anan her yeri. <coughs>
Arkadaşlar ne diyeceğim size? No, no, daş. Ben ne diyorum ya?
Hani bak burada başka bir oda daha var. Bu evi beğendim.
No, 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 no.
Ama bu fakir bilgisayarı.
Na, na, ni, na, no, no.
Gel.
Ben ne diyorum ya?
Uf. Büyük bir bilgisayar buldum.
Ben ne diyorum? Kafam dedim pis.
Tam oyun bilgisayarı. Bak hadi ya. Değil mi?
Tam oyun bilgisayarı.
Kocaman. İki ekranlı.
Hemen şu ayağına başlar. Bıcı bıcı bıcı.
Ya aşağı alanda var ya, aşağı alan mükemmel. Gel be.
Oo.
Ev yapmışlar bak.
Oo, aşağı gerçekten çok güzel.
Bu ne lan? Mutfağın önünde bok var.
Hı?
Senin geçenki bokun.
Ama ben istemiş mi? Ben buraya katayım istiyorum.
Bak şimdi burada güzel mutfak var. Bu evi beğendim.
Şöyle bir mutat masalarımız var.
Bu ev değil. Bu ne biliyor musun?
Evet arkadaşlar.
Ev değil, ne biliyor musun bu? Bu sığınak, itfaiyeciler deprem falan olduğunda buraya sığınırlar.
Aa, bunlar ne böyle yataklar?
Bunlar da onların uyuması için büyük büyük yataklar koymuşlar.
Şıpşa şıpşa. Şıpşa şıpşa.
Ya Ali öbür odalara da bakalım, yeni eve, öbür eve geçek.
Şıpşa şıpşa.
Kola makinesi var yine. Gel bir tane daha kola al. Kolamız bitti.
Afiyet.
Köpeğine yedir. İçir köpeğine.
Tamam. İçiyor bak.
Tuvalette içiyor mu?
Bak. Nasıl? İçiliyorum arkadaşlar.
Yani. Burada tuvalet banyo var. Başka da şey yok.
Köpeğim çok içmesin bana.
Ali bak burada da tuvalet banyo var.
Köpeğim çok içmesin. Onun yerine tata yaptı yaşı.
Yani.
Ama bu yüzden ne yapacağım biliyor musun? Aklıma bir fikir geldi.
Yeni evlere bakalım. Yaptığım propsları sil.
Tam sildim. Ben burada ziyafet yapıyorum tente.
Tuvalette. Ayıp ayıp.
Ne ayıpı be?
Gel. Gel ya.
Sen çıkar mısın abi?
Ya hayır ayıp. Tuvalete donut koyuyor gidip, ayıp ya. Git mutfakta ye bunları. Ya ayıp ya.
<laughs>
Ben seni bekliyorum burada.
Tamam.
Çıkacaksın değil mi?
Tuvalete değilsene bir.
Çıkacaksın değil mi?
Tamam tutacağım. Biraz sonra.
Vay benim kel başım. Bu ne?
<laughs>
Hadi hadi gel. Daha 3 tane evimiz var.
Kaçma ya.
3 tane evimiz var.
Tamam ben şunları yiyeyim tuvalette de deliyim. Nom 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 nom.
Sen...
Ben ne diyorum ya?
Hadi gel ya.
Ya yemek internetimi açıyor.
Gel gel kalsın. Gel gel.
Hem derdim ya. No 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 no. Ben ne diyorum ya? No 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 no. Ben ne diyorum ya? No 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 no.
Gel daha bir sürü eve geçeceğiz.
Ben ne diyorum?
Zaman gidiyor. Çok uzun bir video olacak galiba.
No na nina.
Pepe Pepe. Pepe.
Şimdi en güzeline geçelim mi?
Mama Pepe.
Erkekler için en güzeline geçelim mi? Ya da en güzelini sona saklayalım. Şerif var şimdi. Beyaz bir ev.
Ve son evimiz böyle bir.
Son ev değil bu. Daha var ev. Gel.
Aa, şöyle bir ilk baş şöyle şey garajı göstereyim.
Helikopter değişik. Değişik.
Hala aynı böyle bak.
Hani aynı ki zaten. Bak değiştirmemişler burayı. Burası hep aynı.
Sen neden şimdi? Ben burada balon ziyafeti yapıyorum.
Bu odalar da aynı. Gelsene ya, hemen inceleyelim, balon ziyafeti yapacağım diyor.
Bak süslemek.
Tamam hadi gel.
Sen de sen arkadaşlar göster, ben sonra geliyorum.
Sonra göstereceğim değil mi? Şimdi yine sorgu odası var. %99 çalmışlar. Yeni bir şey yapmamışlar yani.
Ben nasıl göstereceğim?
Polis evinden çalmışlar bu. Tüm odalar aynı. Çok kötü. Tüm odalar aynı. Farklı bir şey isterdim.
Geliyorum.
İki koltuk koymuşlar değiştirmek için.
Hadi başlama bekle.
Gelsene. Ben evi bitirdim.
Bitirdin mi? Oha be.
Evet arkadaşlar, yeni evimiz asker evi. Ben göstermeyi unutmuşum kaydı açmayı. Hemen yukarı çıkalım. Şuradan ilk yukarıyla başlayalım.
Arkadaşlar ben market şeyini yapacağım diye.
Yapma!
Yapacağım.
Güncellemeyi inceleyemiyorsun senin yüzünden ya. Çok uzun sürüyor video. Dunk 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 sıkmalar var. Anne video uzun sürüyor. Gel ya.
Yapacağım ya. Kızma.
Video çok uzun sürüyor yine.
Ben süslüyorum.
Hemen bir içeriye geçelim, hazırlayalım da bitsin, içeriye bakalım ya. Bir tane daha ev var. Burası da ön taraftan gelenlere sıkmak için sağdan soldan.
Monanini.
Tamam gel artık içeri geçelim ya.
Göster arkadaşlar benden mi?
Süslemiyorum. Kızım bu güncelleme videosu, sen ev süslüyorsun ya. Güncellemede güncelleme için mi?
Ben ev süslemeyi çok seviyorum.
O zaman güncelleme videosunda süsleme. Başka videoda süsle. Tamam biraz daha yap gel. Seni bekliyorum.
Tamam ya.
Bak hani ya, içeriye geçtik mi? Burada böyle kötü fakir bir bilgisayar var, gördün mü?
Durdu.
Gel gel hemen aşağı inme. Buralara bakacağız. Burada bir ızgara var küçük.
Bakın arkadaşlar.
Ah yanı yakılabiliyor. Isıtmak için.
Bakıyorsunuz değil mi?
Askerler ısınıyor.
Bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Burada yine bende gözükmeyen bilgisayar var.
Bildirimleri de altta bir tuş var. Ona basıp hemen videomuza abone olup like atmayı.
Hacker bilgisayarı var, görüyor musun?
Ben de herkese formayım. Gördüğünüz gibi.
Görüyor musun? Hacker bilgisayarı var burada.
Dönüyorum, safhaya basmadım henüz.
Oradan nasıl görüyorsun Aliye? Gelsene biraz yanıma.
Böyle.
Oradan ben seni görmüyorum.
Salon. Arkadaşlar market salonumuza baksanıza.
Dışarı çıkmışsın. Benim bilgisayarımı o camdan görebiliyor musun oynadığım bilgisayarı?
Hı.
Ali incelemiyor ki güncellemeyi.
Ben market
İnceleme, ne yapayım?
Ben
Burada askerlerin karar verdiği karargah var. Çok güzel yapmışlar.
Ben seni taklit ediyorum bu arada.
Ali sen de gel bak ya. Yeni eve geçeceğim ha.
Ben geliyorum.
Burada iki tane aynı yer var. Sorgu odası.
Abi saçlarımı tarar mısın?
Kapı renkleri değişmiş.
Abi saçlarımı tarar mısın?
Ver. Ver.
Al. Al. Saçlarımı tarar. Şöyle saçlarım.
Oldu mu?
Olmadı, sen benimkini tarıyor.
Başka kişinin taraması yok yani, böyle mi?
Hı.
Tarıyorum. <laughs> Oldu mu?
Oldu mu? Benim küçük.
Oldu mu?
Oo, gerçekten çok az yapmışlar böyle.
Ama üst katta karargah vardı. Onu göster be arkadaşlara. Çok güzeldi orası.
Nasıl bir tarafı?
Karar verme yeri bak burası. Askerler karar veriyor oturup. Yeşil yeşil. Askerler gibi.
Oo, gerçekten harika.
Gel aşağıdaki garaja da bakak, yeni eve geçecek.
Şöyle bir salon. Pice, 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 pice.
Gelsene mi yani? Nerede oturuyorsun hadi.
Ben oturma tepsi canavarı.
Geldik. Buraya da gir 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 gir. Gel bak.
Yapma.
Boş bir yer ya. Burada bir şey yok. Tabanı falan boyamışlar.
Boş yer, gerçekten boş yer.
Gel çık.
Ne çıkayım?
Video bitti mi?
Bitmedi, bir tane daha ev var.
Ya yiyeceğim sen yiyeceğim. Ne kadar çok yiyeceğim.
Bu son evimiz. Agency evi. Helikoptere bakalım.
Abi tabii.
Gel helikoptere bakak.
Tabii. Adam geliyordu.
Helikoptere bakak gel.
Ay ne güzel bir sezon yapmışım arkadaşlar, değil mi?
Ajan evinde salon mu yapılır Aliye? Ali içeri geçiyor. Direkt normal bir ajan helikopteri var.
Oo çok güzel, gerçekten değiştirmişler evi.
Gel gel gel. Gelsene sen. Gelsene. İşaret yapıyorum önüme gel.
Böyle. Bir ev.
Burada küçük bir bilgisayar var. Sen de otur bazı bilgisayarlara. Hep ben göstermeyeyim.
Ev şöyle.
Hacker bilgisayarı var.
Evet, halal. Yüzünden belli zaten mutluyum.
Burada çok iyi bir kapı var. Ajan kapıları böyle oluyor zaten.
Arkadaşlar yüzünden belli, bütün mutluyum.
Yani.
Mutlu ailesi.
<laughs> Evet. Gelsene Ali ya.
Arkadaşlar Roblox'u bilen abone olsun. Roblox bilmeyenler abone olmasın.
Burada sandıklar var. Depo sandıkları. İçinde ben büyük ihtimal insanlardan çaldıkları paralar vardır.
Arkadaşlar ben ne diyorum, bu ne diyor?
Tamam, abone olsunlar, like atsınlar, ne yapayım bu. Aa, gelsene.
Yok zengin oldum zengin. Para saçarım ben de.
Ajanların.
Para saçarım ciddi.
Saatli bomba var. Saatli bomba var.
Kendisi.
Ali patlayacak birazdan.
Para saçarım ben.
Saatli bomba var.
Ben kolayım arkadaşlar.
Mermi var. Böyle şeyler var. Gel.
Tamam.
Aşağı inek.
Saçlarımı yapayım, ben deliymişim hayat. Kafam deliymiş.
Oo. Çok iyi odalar var. Gelsene mi? Çok iyi odalar var aşağıda.
Ben hemen polisimi açayım.
Aşağısı mükemmel.
Abi ben hemen yeni bombamızı koyuyorum. Yeni bombamız artık burada var. Bu da açık süreli bak.
Aşağı
Birazdan patlıyor. O.
geri sayım başladı.
O patlıyor. Desene abi patlıyor.
Başın ağrırsa salla cinde farklı.
Abi süresi bitiyor. Ben hemen patlamadan der.
Buradayım zaten, ben gelmişim.
Şimdi
Burada daha patladı.
Patlıyor. 1, 0. Boom. Siyah şeyler oluştu yerde. Gel. Gel. Aşağı insene. Mükemmel şeyler var. Bak.
Bir dakika be, başıma sevgiliymiş yine.
Son ev, hadi gelsene.
Aa, kapı. Hadi o doktor
Gir içeri.
şöyle bir alan.
Girsene içeri. Kapı kapanıyor.
Bir alan.
Bak.
Abi. Abi. Hani şöyle bir dönme aleti vardı ya, dönme dansı şurada. Onu deneyince uçacağım biraz.
Hastanede yapıyordun onu, burada olmuyor.
Niye?
Burada direkt yatıyor ya.
Bak şöyle oluyordu bak. Şöyle uçuyordum bir anda.
Olmuyor, burada hastanede oluyor. Gel. Bu odaya geçelim. Bu oda çok iyi bu arada. Bu Aa, zombi küpleri. Zombi oluyorum.
Şimdi ben oluyorum. Arkadaşlar size bir şey göstermeden hiçbir şey duymuyorum.
Ya bu odaya gelsene ya.
Zombi oldum abi, sen ne diyorsun? Esas ben de zombi oldum ya.
Şakasını yapıyorsun, hadi gel ya. Hadi gel, ben seni alayım. Çocuk zombi oldu. Gel.
Zombi olmayı beklemede.
Görüyor musun Aliye? Burada zombiler var, yatıyor. Bak şurada yeşil bir zombi var. Fener tutayım. Görebiliyor musun?
Adam her şeyin üstüne yatıyor.
Zombileri yakalamış adam.
Arkadaşlar.
Yivanyumlar var.
Zombiyi
Buraya uzanıp biz de zombi olabiliyoruz.
kurtarmayı işte arkadaşlar.
Nasıl kurtaracağız? Kurtaramıyoruz.
Abi benim yanıma baksana.
Gel, ev bitti.
Benim yanıma baksana.
Tamam hadi ev bitti. Ev bitti, gel. Videoyu bitireceğiz üstü.
Hüsnü ne yapıyorsun Hüsnü?
Hadi gel.
Hüsnü dedi.
Hadi gel.
Hüsnü dedi. Hüsnü dedi.
Kapının önünde videoyu bitirerek garajı açık.
Hemen ben şimdi.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videodan bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar, videodan bu kadar olsun. Sizlerle birlikte ve kardeşimle birlikte güncellemeyi inceledik.
Bu kadar olsun.
Hadi.
Bu videomuzu beğenmişsinizdir.
Hadi bay bay.
Like, like, like. Görüşürüz.
32 dakika çekmişsin. Bay bay.
İzleyeceğim.